Selamlar, selamlar. Bugünkü yayınımızda Yusuf Şimşek'i ağırlıyoruz. Zort adlı bir miktar tanınıyor ve daha önceden de YouTube geçmişi var.
Merhabalar.
Birçok konu üstünde konuşacağız, Yusuf'u tanıyacağız. Ben de kısaca kendimden bahsedeyim, Boxu'dan bahsedeyim. E, Boxu bir oyun geliştirme firması. Çok berbat anlattım sanırım. İstanbul merkezi bir indie stüdyoyuz. E, kalitenin birimi olarak tanımlıyoruz Boxu'yu. B O X U, X ile yazıldığında. Ve böyle ufak bir kelime oyunu da var. Şimdi zaten Zort'la da kesişim noktamız belki birazcık bu olabilir. Bir diğer yandan Teneke Kafalar gibi ülkemizde başka bir eser daha var. Aslında böyle esprili isimler bizim çok dikkatimizi çekiyor. Biz de tanesiyiz.
<chuckles>
Böyle bir giriş yapmış olayım. Ee, Yusuf, kimsin, neler yapıyorsun, bize bahsetmek ister misin diyerek sana sözleri bırakıyorum.
Merhabalar, benim adım Yusuf. Ee, on dokuz yaşındayım. iki bin beş yılında doğdum. Ee, gençliğimden beri oyun geliştirmeyle bayağı ilgili bir insanım aslında. Ee, yaklaşık lise zamanlarımda olması lazım. O zamanlardan beri hep böyle ilgiliyim oyun geliştirmeyle alakalı, sürekli araştırıyorum, sağa sola bakıyorum. Kendimce bir şeyler yapmaya çalışıyordum. Ee, bugüne de bu şekilde gelmiş oldum aslında. Altyapım bu şekilde.
Peki Yusuf, o zaman şöyle yapayım. Anonim olmaktan bahsetmek ister misin? <laughs> Şu anda yayınımıza anonim olarak katılıyorsun.
<chuckles>
Anonim olarak katılan sanırım tek kişisin ve e, biz bizim için okey, problem yok. E, bize bundan bahseder misin birazcık?
Bahsedeyim, aslında hiç böyle bir şey planımda yoktu. Sadece, e, ilk başta videolarımda yüzümü göstermeyerek bir maskot gösteriyordum. Böyle sarı karakter. E, o gittikçe gelişti gelişti, insanların gözünde Yusuf Şimşek o olarak kaldığı için hiç yüzümü göstermedim. E, onunla da devam ettim bir süre boyunca. Devam etmeyi de düşünüyorum o şekilde.
Anladım. Peki e, bunun senin için bir e, özel bir şey var mı? Yani mesela hayatında bir şekilde etki ediyor mu? Yoksa sadece dediğin gibi yani böyle bir aslında kendiliğinden gelişen bir olayı devam ettirmek gibi mi?
Evet, evet.
Yoksa bu farklı yapısı oluşuyor mu senin için?
Kendi, tamamen kendiliğinden gelen bir olay. Yani ben ilk başta videoyu yüzümü göstererek çekseydim şu an büyük ihtimal yüzümü gösteriyordum. Sadece büyüyü bozmamak için.
Anladım. Peki bu büyü senin için bir pozitif vibe oluşturuyor mu? Onu da sorayım.
E, ya evet, yani gizemli bir hissetmekse eğer.
Cool musun peki?
<chuckles> Abi çok cool galiba şu an.
<laughs> Okey, çok iyi. Peki e, o zaman şunu da söyleyeyim. on dokuz yaş çok mükemmel bir yaş yani. on dokuz yaşında bir oyun çıkardın. E, öncelikle tebrik ediyorum. Bu cidden iyi bir e, başarı ve bunun devamında sektörde çok iyi yerlerde olacağına inanıyoruz.
Teşekkür ederim.
E, peki bize birazcık Londer Software'den bahseder misin?
Teşekkür ederim.
Lon- Londra diye mi okunuyor? Nasıl okunuyor?
Londra diye okunuyor, evet. Ee,
Neler yapıyor Software? Bize bahsedebilir misin?
aslında benim Londer Software böyle kurumsal bir şirket gibi bir şey değil. Arkadaş ortamımız arasında geliştirdiğimiz oyunları sunduğumuz bir şirket gibi bir şey. Ee, lisede başladı demiştim ya oyun geliştirme e, merakım.
Evet.
Lisedeyken tanıştığım bir arkadaşım var, Alper diye. Sürekli yaptığımız tüm oyunları birlikte geliştirdiğimiz bir arkadaş. Ee, onunla birlikte başlayıp nasıl desem, nasıl toparlayabilirim şu an bilemedim.
E, sorun yok. Onunla başlayan bir proje gibi mi? Projeden dönüşen bir isim mi? Öyle mi bahsetmek istiyorsun?
Yani aslında zamanında yaptığımız projeler vardı sürekli. Hep hani bir şirket olsaydı ne olurdu diyorduk. Londer Software'i söylüyorduk sürekli. Yani eskiden beri, çocukluğumuzdan beri söylediğimiz bir isimdi. Hani on dokuz yaşıma geldiğimde de zaten şirketi açtığımda direkt o vardı zaten aklımda. O yüzden açmış oldum. O şekilde de devam ediyoruz.
Anladım. Peki sadece oyun mu yapıyorsun şu anda yoksa software kısmı gerçekten başka teknolojilerle de ilgilendiğiniz anlamına mı geliyor?
Yok, direkt sadece oyun. <laughs> Software yazılımla pek alakası yok.
Tamam. <laughs> Tamam, okey. Peki e, şu an bir okulda okuyor musun? Okulu söylemeden belki sadece bölüm. Çünkü anonim kalmaya çalışıyorsun ya, yardımcı olmaya çalıştım. <laughs> Kendimce.
Bilgisayar programcılığı okuyorum açıktan.
Okey.
Ee, açıktan okumamın sebebi de işimle ilgilenebilmek için.
Hı hı. Evet, çok
Birazcık erken başladım maalesef hayata.
peki. O zaman YouTuber olmaktan bahsetmek ister misin? YouTube'da neler yapıyorsun?
YouTube'da oyun geliştirme içerikleri üretiyorum. Ee, çok aslında Türkiye'de popüler mi bilmiyorum ama, e, nasıl desem belirli bir süre zarfı içerisinde oyun geliştirmeye çalışıyorum. Bir konu belirleyip mesela üç gün içerisinde şu oyunu yaptım, bir hafta içerisinde şu oyunu yaptım gibi bir şey yapıyorum. Sonrasında bunu videoya döküp editle insanlara sunuyorum. E, belki de hani telif muhabbetleri falan çok fazla olduğu için videonun sonunda koyabiliyorsam yaptığım oyunu insanlara sunuyorum. İnsanlar da oynayıp geri dönüşler falan yapıyor. Tamamen oyun yapmayı eğlenceli içeriğe dönüştürmeyle alakalı bir şey.
Peki ne kadar süredir YouTube'dasın ve o süreç Zort'a nasıl dönüştü? Bundan bahsedebilir misin?
Yani iki üç senedir falan. E, demin bahsettiğim Alper arkadaşımla birlikte zaten kendimizi geliştirmek için sürekli bir şeyler yapıyorduk. E, yaklaşık iki üç yıl boyunca da geliştirdik. İşte ne bileyim gördüğümüz, sevdiğimiz oyunların, e, kendimizce versiyonunu yaptık ya da bambaşka projeler deneyip bunu YouTube'a içerik olarak sunduk. Böylece kendimizi geliştirmiş olduk. Ee, en sonunda da Zort'a geldi. Hani bu kadar geliştirdik kendimizi, bakalım şimdi ne yapabiliyoruz diye. Kendi düşündüğümüz, tamamen kendi hikayesini yazdığımız, e, geri kalan her şeyini kendimiz yaptığımız bir projeyi deneyelim dedik. Ve böylece Zort'a başlamış olduk.
Peki Zort e, belli bir çizginin üstüne geçti aslında. E, böyle bir başarı bekliyor muydunuz? Sizin beklentiniz neydi ve ne oldu? Bundan bahsedebilir misin?
Ee, evet, bu arada bayağı <laughs> beklentimizin üstünde oldu. Bizim <laughs> hiçbir şey olmaz diye. Yani ne bileyim, kendi Steam'le alakalı bir tecrübemiz olsun diye girmiştik. Ee, bu da kendi kendine büyüyen garip bir şey oldu. Aslında nasıl oldu ben de bilmiyorum tam olarak. Oyunu e, yapıp kendi sosyal medya hesaplarımdan e, promote etmeye çalışmıştım birazcık. İnsanlar da oradan bir kıvılcım verdi. Kıvılcım verdikten sonra e, globale açıldı. Globale açıldıktan sonra oyun tamamen kendini pazarlamaya başladı.
Hı hı.
Garip bir büyüme oldu. Zaten o büyüme olduktan sonra önünü kesemiyorsun ya da ne bileyim <laughs> herhangi bir şey yapamadığın için kendi kendine büyüyüp gidiyor. Ee, iyi de oldu bizim için.
Peki şey de sorayım yani e, başkalarıyla partnerlik yaptınız mı yoksa Alper'le beraber mi sadece? Ekip nasıl?
Alper'le birlikte başladık. Yani ilk başta en kemik kitle desek onlar olurdu. Sonrasında e, diğer arkadaşlarım da vardı. Onları da böyle nasıl desem e, kendimiz gelin şunu yapalım, bunu yapalım diye birlikte e, toplandık, toplandık, birazcık büyüdük. Sonrasında küçük bir ekip oluşturduk. dört beş kişilik falan. E, modelcisidir, kodcusudur, müzik yapımcısıdır vesaire vesaire. E, tamamen arkadaş çevremizden oluşan böyle küçük bir grup yaptık. Onlarla birlikte oyunumuzu geliştiriyoruz.
Anladım. Peki e, Alper'in Alper'di değil mi? Alper.
Hı hı.
Bir sonraki şimdi oynadı, oyunu Zort'ta oynadığımız yayında Alper'i görebiliyor muyuz? <laughs> Beraber katılabilirsiniz belki isterseniz.
Vallahi hiç bilmiyorum, o zamanki e, iş durumuna göre konuşabiliriz tekrardan.
Tamam. Hı hı. Planlayabiliriz. Okey. Ee, dediğim gibi aslında oynamayı planlıyoruz. Eğer müsait olursak bunun bir ikinci bölümünü çekip e, dört kişi Zort'u oynayabiliriz. E, peki <clears throat> Zort'ta şöyle bir isminden başlayalım istersen.
Çok mutlu olurum.
Zort nasıl bir oyundur? Bahsetmek ister misin?
<laughs> Abi Zort tamamen garip bir oyun. Yani Instagram'da gördüğümüz salak saçma videolar gibi aslında birazcık beyin eriten türden. Ee, sebebi de şundan dolayı Zort'u yaparken yine bir içerik üzerinden devam edelim demiştik. Hani takipçilerimizle birlikte yapalım. İnsanların söylediği şeyleri alalım, onları ekleyelim oyuna gibi bir şey düşünüyorduk. Öyle yaptığımız zaman da maalesef birazcık çorba oldu. Biz bunu hesaplayamamıştık. O yüzden de e, saçma sapan bir oyun çıktı ama insanlar da bunu çok sevdi.
Hı hı.
E, gerek komiklik olsun, gerek korku unsurları olsun, her şeyin içine girmesini e, hoşlarına gitti. Böylece büyümüş oldu.
Hı hı. Peki
Yani Zort'un temel taşı bu.
<laughs> çok iyi. Peki bize biraz süreçten bahsedebilir misiniz? Yani mesela kendiniz evet bir grup arkadaş toplandınız e, ve Zort'u yapmak istediniz. Öncelikle oyun temasını nasıl seçtiniz ya da işte olay buraya nasıl geldi? Bize bunun bir hikayesinden bahsedebilir misin? Yoksa her şey gerçekten çok spontane mi? İşte bir oyun yapalım, bunu biraz yapalım, oradan biraz daha geliştirelim derken mi çıktı? E çünkü kısmen buna yakın bir şey anlattın ama yoksa bir başka, yani o hikaye daha geniş bir şekilde anlatabilir misin? Cümleyi toplayabildim mi bilmiyorum. E, yani,
Ya şöyle, yani bir oyun yapacaktık. Evet, yani nasıl desem, ne yapabileceğimizi ve ne yapamayacağımızı biliyorduk aslında. Elimizden gelenin en iyisini yapalım. Yapmışken onu sunalım diye düşündük. Hani ne yapabiliriz diye bakarken de ya simülatör oyunu gibi çok da bizim hoşumuza gitmeyen tarzda bir şey yapacaktık ya da zaten uzun zamandır e, YouTube'da da içeriklerini ürettiğimiz böyle korku janrası, co-op janrası üzerinden gidecektik.
hı hı,
E, zaten satıyor, hem de seviyoruz. Neden yapmalım dedik ve o şekilde giriştik.
anladım. Peki sizin beklentiniz neydi ve e, şu an durum nedir? Bundan bahsedebilir misin?
Yani beklentimiz tamamen tecrübeydi aslında. Yani hiçbir başarı olmasa bile en azından bir oyun çıkarma tecrübemiz olurdu. Ee, sonraki oyunlarda bunları kullanırız diye düşünüyorduk. Güzel bir başlangıç yaptık, şükürler olsun ki.
Tebrik, tebrik ediyorum. Yani en azından istediğinizde almışsınız, o kesin.
Teşekkür ederim.
Evet.
Evet, yine derslerimizi aldık ama onlar bizim için yine iyi oldu. Tecrübe açısından da iyi oldu. Başarı açısından da çok güzel oldu.
Hı hı. Peki şimdi süreç nedir?
Bu şekilde devam ediyoruz.
Şu an ne yapıyorsunuz veya what's next? Bir sonraki adım nedir?
Ee, biz bir süre bayağı bir <laughs> duraksadık bu arada. Yani afalladık çünkü ne, ne yaptığımızı tam anlayamadık. Ee, o afallama döneminden yeni yeni çıkıyoruz gibi bir şey diyebilirim. Ee, bunda da şu an şey yapıyoruz. Güncellemelere çalışıyoruz. Hani yeni birkaç arkadaş falan aldık. Onlarla falan ekip içerisinde konuşup anlaşmaya çalışıyoruz. Yani çalışmaya çalışıyoruz diyebilirim.
Hı hı. Bir, peki yani şu an Zort üstünden bir süre daha devam edeceksiniz değil mi?
Evet, bir süre daha devam ederiz diye düşünüyoruz. Sonra yeni proje olursa oradan devam ederiz.
Anladım. Yani bir sonraki proje şu an için sadece Zort'un güncellemeleri gibi gözüküyor, öyle mi?
Hı hı.
Anladım.
Evet.
Peki isim, isimden bahsetmek ister misiniz? Zort nedir abi?
<chuckles> Ee, şöyle, y-, yine hep YouTube'a bağlıyorum. Yine YouTube'a bağlayacağım. Ee, yaptığımız oyunların, içeriklerin, çakma oyunların isimlerine böyle Zort koyuyorduk.
YouTube'da yok.
Komik olduğunu düşünüyorduk eskiden. Maalesef o üzerimize takıldı bizim. Mesela herhangi bir oyun yapıyoruz ya, hemen başına Zort ya da ne bileyim sonuna Zort koyuyorduk. Mesela Valorant, Zortorant ya da ne bileyim Undertale, Zorttale. İnsanlar da alıştı buna. Abi, e, şu Zort'u yapar mısın? Abi bu Zort'u yapar mısın diye üzerimize takıldı. Bir mimleştik bu konuda. Hani biz de bir oyun yaparsak adını Zort yapacağız herhalde dedik. İnsanlar da zaten bu kadar alıştığına göre. Ee, öyle geldi. Yani şu an pek memnun değilim ama utanıyorum bazı yerlerde Zort derken.
Biz Box'tan hiç utanmıyoruz. <laughs> Box'un şey diyoruz yani.
Bence gayet güzel bu arada o isim.
Kalitenin birimi olarak tanımlıyoruz. Tabii esprili bir ifadesi var ve bunu da şu an markalaştırmaya çalışıyoruz yıllardır. üç dört senesi geçti. Herhalde bir on on beş sene sonra <laughs> amacımıza ulaşacağız veya Boxu bir işti deyip eyvallah diyeceğiz. Bu da olabilir. Ee, onun dışında şey diyeyim. Zort kelimesiyle ben yirmi yedi yaşındayım. Bizim kuşakta herhalde yoktu yani bu kelime. Sonradan türedi. Ne kadar sonra türedi şöyle söyleyeyim.
Evet, evet.
İşte bir beş senedir falan var herhalde. Öncesinde var mıydı bilmiyorum. Yani var mıydı bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Vallahi ben bilmiyorum ya. iki üç sene önce falan ilk başta yaptığımızda komikti. Ama şu an hiç komik değil, onu biliyorum.
Kelime olarak da yani mesela işte böyle bazı kelimeler vardır. Örneğin e, anlamlı anlamsız işte halkın ağzında döner bu.
Hı hı.
Zort onlardan biri şu an ama e, mesela beş sene önce bence bu kelime yoktu veya beş seneden biraz geride. Bilmiyorum, belki üç sene bilmiyorum.
İlk kez Zort'la tanıştığımda ya şey bir, bir çocuk, daha genç çocuk, senin yaşlarında falan olabilir. Oyunda bana Zort dedi. Ben de ya komiğime de gitmedi, alınmadım da. Hani, ama şey demek istediğini anladım yani.
<chuckles>
Hani
Garip bir Z kuşağı janrası gibi bir şey ya.
aynen, tam bir Z kuşağı. Orada bir dedim yaşlanmışım bir. İkincisi niye? <chuckles> Yani bir sürü şey diyebilirim. Küfür edenler var bir sürü.
<chuckles>
Ama adam diyor Zort. Yani bu, bu bir şey anlatıyor ama anlattığı şeyi bayağı bir sorgulamıştım. Zaten şey öyle sorguladığında diyorsun ya sen yaşlısın dayı.
<chuckles>
Amca, amca diyebilir. <chuckles> on dokuz yaşında biri yirmi, yirmi yedi yaşında birine amca diyebiliyor.
Yok.
Ee, tabii bu zorbalık, yaş zorbalığı.
<chuckles>
Ee, böyle bir zorla, böyle bir anım var benim de. Sonra öğrendim şu an böyle aktif bir iki arkadaşım da kullanıyor. O da tuhaf. Yani yirmi beş otuz yaşında adamlar birbirine zort diyor falan yani.
<chuckles>
O da, yani şu an hala zorta olan böyle yaşlı kelime olarak yaşlı tepkilerimi sergilemiş oldum. E, Zort'un benim tarafta karşılığı bu. E, dediğim gibi arkadaşlarımla e, yok ya utan, utanç verici değil.
Biraz utanç verici, evet.
Ben çok böyle esprili şeyleri severim. Sarkastik yaklaşımları genel olarak sevmişimdir. O yüzden e, böyle yaklaştığınız için teşekkür edeyim yani. <chuckles> Box'ta onlardan gibi teneke kafalar var.
<chuckles>
Onlar da kendince bir şey var. O anlatım bence çok e, bana tatlı geliyor. Biz de Box'ta aynısını yapıyoruz. O yüzden e, Türkiye'de üç tane isim saydım bu şekilde. Bunların daha da çok olmasını umut ediyorum. Böyle Boxu isimler çıksın diye. Kaliteli yani iyi demek. E, bu şekilde. Peki e, e, şey sorayım.
İnşallah.
E, şimdi dediğin gibi bazı oyunları klonluyorsunuz aslında. Bu sizin development skill'lerinizi geliştiriyor. Bir yandan da içeriği oluşturuyorsunuz.
Hı hı.
Belki eğleniyorsunuz. Bunlardan çok dikkatimizi çeken bir tanesi var. E, Wolf Team'e bir e, modlama yaptığınızı biliriz.
Evet.
Aslında modlamadan fazlası olarak e, çok ciddi bir çalışma söz konusu ve e, bazı olaylar var. Bu süreci bize anlatabilir misin? Ben önce kendim bunu gördüğümde düşündüğüm duygu ve düşüncelerden bahsedeyim. İlk e, Wolf Team üzerine böyle bir çalışma yapıldığını görünce kesinlikle yapılması gerekiyor dedim öncelikle. <laughs> Çünkü biz çok uzun süre Wolf Team oynadık e, arkadaşlarımla.
<chuckles>
Tabii işte kaç sene önce bilmiyorum, çok sene önce. Ve o Wolf Team'in ilk hallerini çok severiz aslında. Yani o, o dönemde de keyifliydi. Hatta arada böyle arkadaşını davet ediyor böyle. Oyuna girip birebir atıp çıkıyoruz falan. Böyle bir böyle işte bir periyot var mesela on iki ayda bir kere ya da işte sekiz ayda bir kere oynayıp çıkıyoruz. Ama ufak bir güncelleme, hileden arındırma ve e, belki bu pay to win muhabbetini birazcık yumuşatma o oyuncuyu aslında geri kazanabilir halde tutabilirdi. Biz çocukken çok oynanıyordu çünkü ve e, dediğim gibi keyifli de bir oyun. E, sonrasında böyle bir çalışma görünce açıkça çok hoşuma gitti ve e, Yani yapılması gerekiyor diye de yorumladım. Sonra devamını istersen sen anlat. E, senden dinleyelim hikayeyi. E, nedir abi? Zort, Zort Team'in hikayesi nedir? E, bize lütfen bahset. Dinliyoruz.
Ya, yani abi ben sana şöyle söyleyeyim. Gerçekten on dokuz yaşındaysam çok büyük bir kısmı benim için e, Wolf Team'de geçti. Yani çocukluğumun en sevdiğim oyunuydu. Sürekli oynuyordum. Yani her hatırladığım her anımda o zor, şey Wolf Team oynuyordum. E, tabii zaman geçtikçe oynamayı bıraktım. Videoyu yapmadan önce de e, bir tatil günüydü. Dedim hani bir gireyim, e, nostalji olsun, bir oynayayım eski zamanlar için. Oynadığımda şeyi gördüm zaten dediğin gibi. Oyunun ne bileyim pay to win'leşmesi ya da ne bileyim insanları sürekli parayla bir şey yapıp oynayamaması, seni oynattırmaması e, çok sinirimi bozmuştu. Hani dedim madem böyle bir şey yapabiliyorum, yapabilme şansım var. Deneyeyim dedim. Yaklaşık bir haftada falan prototipleştirdim. Yani o son görünen haline inanılmaz yakın bir hale geldi. Bu arada Alper'le birlikte yaptık. Yine iki kişi bir şekilde çalıştık. Ee, nasıl desem işte o hale getirdikten sonra e, baktık oluyor. Birazcık daha polishleyelim, birazcık daha cilalayalım falan dedik. Oyunu yaklaşık bir iki hafta ya da bir buçuk iki hafta civarında falan bitirdik. Sonrasında videoyu yaptım ben. E, videoyu yükledim. İnsanlar bir anda çok fazla video izlemeye başladı. Kanalımın en çok izlenen videosu oldu. E, dört beş günde iki yüz üç yüz bine kadar gitti. Belki milyonlara falan gidebilirdi o video. E, insanlar video izliyordu. Ha, bu arada video şey oyunun linkini videonun açıklamasına da koymuştuk. İnsanlar videoyu izleyip direkt oyuna giriyordu. Durmadan online sayısı artıyordu. Ee, hiç beklemiyorduk tabii böyle bir şey.
Hı hı.
İnsanlar oynadıkça daha fazla oynuyordu. Şey normal Wolf Team'in hatta oyuncu sayısını bayağı bir geçmişti Zort Team. Ee, bunlar olduktan sonra da ben korkmaya başladım. Asıl ilk başta hani korkmuyordum Wolf Team'in bana telif atabileceği hakkında ya da ne bileyim fark edebileceğini bile düşünmüyordum ama bu oyuncu sayısı artınca, video sayısı artınca bir de insanlar oynayıp şey de yapıyordu. Instagram'da, TikTok'ta sağda solda videosunu da paylaşıyordu. Gittikçe popülerleşiyordu. Ee, tabii bu kadar popülerleştirmek şey oluyor, birazcık sıkıntı yol açıyordu. Wolf Team ondan sonra videoyu gördü. Ee, bana kanalıma şey ilk önce bir mail attılar. Böyle böyle olduğunu falan söylediler. Birazcık sıkıntı yaşadık o konuda. Ee, bir şey ne denir?
Telif.
Önce bir mesaj gönderdiler. İşte bunların bu şekilde yapılması <laughs> yanlıştır vesaire diye. Ee, ben pek bilgili değildim o sıralar. Birazcık şey oldum. Ee, ondan sonra gerekli şeyleri yaptım. Oyunu kapatmak zorunda kaldım. Videoyu silmek zorunda kaldım vesaire vesaire. Zaten şu an olduğu durum gibi.
Anladım. Peki bu aslında çok iyi bir tecrübe. Burada bir şey şu, birisi yazılım yeteneklerin güçlü. Yani sadece aslında game development yapmıyorsun. Yazılım biliyorsun gerçekten. Yani mesela şu an çok fazla piyasada oyun geliştirici var ve bunların bir kısmı çok kod yazmayı bilmediğini düşünüyorum. Yani sen de bir oyunu alıp crackleyebilecek kadar kod yazabiliyorsun, doğru mu?
Yani evet, yani Alper daha çok aslında kod tarafında. Ya ben de kod tarafındayım ama Alper benden daha çok yetenekli.
Okey.
Onu kabul etmek lazım. Çok daha fazla.
Anladım. Ee, bu da bir önemli bir artı yani. Bu gerçekten değerli bir şey.
Hı hı.
Normalde işte bizim kuşakta o da daha normaldi ama şu anki işte bu oyun ekosisteminde aslında değerli diyebilirim. Çünkü çok iyi kod bilen çok az developer olduğunu söyleyebilirim. O yüzden de bu bunu da böyle belirtmiş olayım.
Hı hı.
Ee, peki şimdi burada bir tecrübe yaşadınız aslında. Aslında üç tane tecrübe var.
Evet, bayağı iyi bir tecrübe.
Bir tanesi bir şeyi, yani dünya çapında bir şeyi belki tekrar remastered ettiniz kısmi olarak da olsa ve insanların yani bir açlığına çözüm ürettiniz. Bu çok değerli.
Hı hı.
Bunu yapabildiniz. Bu çok önemli. Birilerine hitap ettiniz. Yani büyük bir kitle. Bunu YouTube'da yapıyorsun evet ama bunu bir ürünle yaptığında bu farklı. Ürünü satabildin demek. Yani bu aslında senin Zort'taki başarının fragmanı gibi düşünebilirsin. Belki e, YouTube potansiyeliyle de alakalı olabilir. O başka bir konu olmakla beraber e, Wolf Team'de bunu aslında bir kere görmüş olduğunuzu düşünüyorum. Onun dışında yani ihtiyacı iyi gördünüz. <laughs> Çünkü diyorum ya biz oynuyoruz arada yani böyle on iki ayda sekiz ayda bir kere işte bir saat falan oynuyoruz. Öyle sonra unutuyoruz. Tekrar böyle bir an boşluk oluşuyor. Hadi oynayalım deyip kendimiz birebir oynuyoruz falan. Ee, eğer böyle iyi bir hali çıksa oynarız muhtemelen diye düşünüyorum. Yani tabii ki çok çok oynayamayız ama e, boş vakitlerde öyle arkadaşınla böyle takılmalık bir oyuna dönüşebilir. E, diğer oyunların yerine ya da alternatif olabilir. E, o yüzden yani Wolf Team mesela buna daha farklı bir tepki verdi.
Hı hı, evet.
İşte süreci e, nasıl diyeyim aslında blokladı senin tarafta. Sen küçük küçük diyeceğim, yanlış anlama sakın. Wolf Team'e nazaran Wolf Team çok büyük olduğu için öyle söylüyorum.
Hı hı.
İşte Joy Game'in çatısı altında. Ee, yani ona nazaran küçük olduğun için e, senin önünü aslında bloklamış oldu. E, senin yaptığın belki eğlence unsurunu. Ama oradan e, biz şunu beklerdik yani nacizane bu şey gibi. Okulda çok yetenekli bir çocuk görürsün ve cezalandırırsın. Bence burada daha orta bir yol var mıydı? E, tabii.
Ya şöyle bir şey oldu. Ben bunu söyleyeyim aslında. Yanlış olmaz büyük ihtimalle. Ee, bu olaylar olduktan sonra Wolf Team tarafıyla ben görüştüm. Hani kendileri de anlattı yani.
Hı hı.
Tabii güzel bir şey bunu istemek. İnsanların eski haliyle oynaması vesaire falan. Ee, ya yine konuştuk uzun uzun neden olamayacağını vesaire vesaire. Ben o zaman hak verdim. Tamamdır, o şekildedir vesaire diye. Hani önüme blok koymaktansa e, şeyi teklifi de yaptılar bana.
İyi yeteneklisiniz, gelin birlikte bir şeyler de yapalım diye bir teklifte de bulundular. Ben kendim reddettim bu sefer. Çünkü benim amacım ve düşüncelerim bambaşkaydı. O yüzden kendi yoluma devam ettim. Yine haklarını yiyemem. Yine iyi davrandılar bana.
Çok, çok iyi bir aslında söylem oldu.
<chuckles>
Ee, biz bunu çok da sorguladık bu arada, yani Wolf Team'in bu durumunu. Çünkü e, senin case'inde değil, genel olarak oyunu senden önce de yani pay to win çok ağır, hileler çok fazla. Bir ara Rus server'ı vardı, işte orada da oynuyorduk mesela. Hani farklı farklı tecrübe, aynen farklı tecrübelerimiz de hani oluyordu ama yani e, bu ihtiyacı niye doyurulmadığını çok fazla sorguladık.
Evet, farklı serverlarda.
Bunun tabii bir sürü cevabı var. E, publisher firmalar var, başka se- se- sebepler var. Oyunun zaten e, monetization sistemi işte yani pay to win'e çok yönelik. Buna da aslında ona, oyuncusu da bir miktar alışkın ve hala da muhtemelen kazanmaya aslında devam ediyor. Bu da bir şirket veya bir iş modeli olarak düşündüğünde belki onlar için yeterli. Bir de her bölgede farklı publisher, belki farklı stratejiler de uyguluyor olabilir. E, ama en azından e, senin için böyle bir yaklaşımda bulunmaları bence hoş olmuş. E, sen tabii kendi yolunu çizmek bence de güzel olmuş. Çünkü yeteneklisiniz belli ki Alper'le beraber aslında onunla da tanışmak kesinlikle isterim müsaitlik olursa. E, biz Zort'u e, birkaç hafta sonra müsaite düştüğümüzde inşallah dört arkadaş oynamak istiyoruz. E, tabii ki arka ses olarak eşlik ederseniz sevinirim. E, yayında keza oynamak istiyoruz.
Süper olur.
Normalde bugün planlıyorduk ama bugün denk düşüremedik. E, hem tecrübe etmiş oluruz hem de e, eğlenceli oluyor. Indie inceleme dediğimiz seride zaten indie'leri bizim için e, indie geliştirici kategorisindesiniz. Indie'lerin ve oyunların, yani indie'lerin hayatını ve aslında oyunlarını inceliyoruz. İşte hayat incelemesi buydu. Yusuf, seni tanımış olduk.
<chuckles>
Hikayeni dinledik. E, öncelikle teşekkürler katıldığın için. E, memnun olduk.
Ben teşekkür ederim.
E, durum bu şekilde. Oyunun da dediğim gibi e, umuyorum ki birkaç hafta sonra e, tekrar seninle müsait bir zamanda randevulaşarak benim arkadaşlarımla da ayarlayarak dört kişi e, Zort demeyi ya da etmeyi artık nasıl bir yorum olur, e, istiyoruz o şekilde.
<chuckles> Tamamdır, benim için uygundur. Teşekkür ederim.
Peki o zaman Yusuf, e, var mı eklemek istediğin bir şey?
Eee, yok. Ya, bu kadardı zaten. Benim hayatım da kısa, hayat hikâyem de kısa.
Yok, çok güzel abi. Çok güzel, çok yerindesin. E, eline sağlık. Daha güzel işler de bekliyoruz. Mükemmel işler de bekliyoruz.
İnşallah devam edeceğiz.
Olayın çok başında çok güzel bir yerdesin. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Ee, güzel abi, mükemmelsin. İnşallah e, dediğim gibi birkaç hafta sonra e, tekrardan e, Zort oynarken görüşmek üzere o zaman.
Görüşmek üzere.
Peki, sağ olun. Teşekkürler.